Evet, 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 evet. Bugün bir değişik girdim. Keyifli girdim hatta. Evet. Bugün size şehrimi tanıtıyorum. Hadi bakalım. Direkt başlayalım. Burası ben ve kuzenimin evi. Şöyle göstereyim. İlerleyen zamanlarda şehrimizi geliştireceğiz. Burada bir tane hastanem var. Evet. Burada hapishanem var. Hapishane birazcık değişik yani. Bilmiyorum. Değişik gibi geliyor bana. Allah. Kırdık lan, kırdın. Oğlum kırdık lan. Bundan koyabiliyoruz. <laughs> Et de koyamıyoruz abi. Buna niye hiçbir şey koyamıyoruz? Neyse, bunu boş geçelim. Burada hapishanelerimiz var, hücreler. Bu küçük hücre. Bunlar büyük. Bu ikisi büyük. En çok da buna özen gösterdim. Şu çok zor alıyor. Abisi bir sal, bir sal. Çok fena kasıyor. Neyse. Burada aynı bunun gibi. Tıpatıp aynı gibi. Durun bir. Hemen hemen hemen. Kalite kötü olabilir. Bir şey yapıyorum. Evet, evet, evet. İlerleyen zamanlarda siz bana yardımcı olursanız, like atıp abone olursanız, ilerleyen zamanlarda bilgisayarla devam edeceğim. Hadi bakalım. Burası bizim yolumuz arkadaşlar. Burada trafik ışıklarımız var. Bunlar böyle butonlarla açılıyor. Evet. Oyuna araba modu, otobüs modu falan ekledim. Onlar yapılacak. Burası Bobby 1545'in evinin tıpatıpı değil de iki kat tıpatıpı olmuş. Üçüncü katı tam ayarlayamamışım herhalde. <clears throat> Göstereyim içlerinde. Burada benim kuzenim kalacak. Küçük kuzenim. Burası ikinci kat. En alt kat bagaj. Burası üçüncü kat. Burası da... Ha. Oğlum. Bunun yüzünden çıkamıyorum. Ben böyle iş... Oyuna nitroksin de ekledim. <clears throat> Nitroksin yaptım. Hiperoksin yaptım. Her şeyi yaptım. Hızlı ilerleyelim. Durmayayım. Burada Bobby var. Bobby'nin tipini full de full yaptım yani. O kadar özen gösterdim ki şuna. Üstünde de kendi şeyi var. Ne lan o? Kendi kafası. İşte kendi konuşma cihazı var ya. Kafa gitti.
Kafa 1 milyon. Ölüyordum oğlum. Neyse. Bir speed alalım. Bir komut yazalım arkadaşlar. Bir hızlanalım yani. Effect, speed. Arkadaşlar komut böyle. Direkt size 20x hız veriyor. Şöyle. Oyun daha da fazla kasabilir ama. Oo. Oo. Oha. Oğlum lan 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 lan. Of, çok fena kastı. Neyse böyle böyle gidelim ya, böyle böyle. Eğilerek gidelim. Oyun araba modu eklendi. Burası bakkal. Cevdet abi bakkal. <laughs> Neyse buraya geçelim. Burası bizim bakkalımız. Evet. Şuraya yol çekmemiş miyim? Buraya da yol çekerim. Burası belediye binası. Bura benim. Tabi başkan ben olduğum için. Ben mutfak modu, modern ev modu falan ekledim. Yani hiçbir eksiğimiz bile yok. Gıdım eksiğimiz yok. Hadi bakalım gidelim gidelim gidelim. Evet. Burası polis merkezi. En güvenli yer. Üst katında hücre var. Ama o hücre biraz kötü hücre. Bundan kaçarlarsa o kişiyi bulup diğer hücreye götürüyoruz. Neyse. Burada polis arabalarımız var. Bunlarla gezelim. Evet. Lan oğlum. Toyota mı? Oğlum. Toyota'ymış lan adı. Hı. Şuraya da bir tane daha polis arabası yerleştireceğim. Neyse bunu geçelim. Buralarda da ışıklar var. Şunu söylemedik. Oğlum. Ya Rabbim. Burada bir tane şey varmış. Neyse. Şunu şöyle gidelim. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Burası bizim bankamız. Şu camları da koymayı unutmuşum. Hay aklımı. Buralarda bir sürü şarkılar var. Oradan alıyorlar. Daha yeni hiç asmamıştım. Böyle bir etrafı düzleştiriyorum. Alan yapıyorum. Çevre yapıyorum kendime. Buralara bir sürü çimen gidecek. Buralar full çimen olacak. <clears throat> İşte buraların da yakında videosu gelecek. Buraları bitirme. Bir iki günümü, üç günümü alabilir ya burayı bitirmem. Çünkü çok zor abi. Bir de sıkılıyor ya.
Ben bir de bunları yaparken çok sıkılırım. Evet arkadaşlar, elimde kılıç modu var. Bakın kılıç modu. Şöyle göstereyim. Böyle gözükmüyor modlarda, elimde kılıç mılıç varsa gözükmüyor. Neyse. Ekranı bir arkaya alalım da. Evet arkadaşlar, şu an elimde netherite kılıç var. Bu kılıç adamı savurtuyor yani. En uzağa gönderiyor. Hakkı rahmetine. Şimdi bir tane bir eşek meşek bulalım arkadaş, meşek. Eşek yok, neyse bunu sonra deneriz size. Evet. Ha bakın burada koyun var. Koyunu öldürür ama. Ya oğlum bir yerden de zıpla artık. Benim karakter neden bu kadar saf? Allah Allah, koyulmuyor abisi. Hı? Şöyle ya. Ha, şimdi buradaki koyuna gelelim. Şunu bir vurduk mu koyun gidiyor yani. Öyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Benim bir özel yerim var. Yani kimsenin anlayamayacağı bir şey değil de bazıları anlayabilir. Akıllı olanlar anlar. Şimdi oraya gideceğiz. Evet. Şunu bir ye. Çürük et. Baldan tatlı. Tatlı ol. İşte aşağıda bir şey var. İn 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 in. Aşağıya acil. Bedrock'a indik mi? Aa, inmemişiz. Hadi hadi hadi. Evet. Bu tuzak kapıyı da kapat. Burası böyle bedrock yok. Öyle deyip geçmeyin. Bir şey var orada. Bir şeyler var kardeşim. Git git git. Öyle geçmeyin arkadaşlar yani. Git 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 git. Hadi sen arkadaşım. Git git. Bura işte. Bura benim için her şey.
Evet. Burada nelerim var? Burada setlerim var. Bu benim ağlayan obsidyen setim. Bu magma setim. Bu setin adını bilmiyorum, neyse. Burada çok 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 önemli şeyler var. Bu havai fişek 50 lira falan filan. Bu Ender incisi. Geldik. Bombaya geldik. <clears throat> Nitroksin diyorum abi. Bu ikisinin adını unuttum. Hiperoksin mi lan bu? Neyse. Bu çok güçlü. Adama cıplak elle vursam bile adam direkt gidiyor yani. Öldü. Burada nitroksinimiz var. Tabii ki de klasik. Burada tabii ki de burada oyunun mobları var. Burada TNT, ölümsüzlük totemi, çakmak, fırça var. Dürbün, bir de ne o? Ha. Ne lan bunun adı? Büyü şişesi ne? XP şişesi değil mi oğlum? He. Doğru. XP şişesi. Oğlum oyundan daha zekiyim abi. Bu zekilik ne yani? Çok zekiyim. Şark. Ama beni böyle göstermeyin. Evet. Şimdi yukarıya bir gidelim. Abisi açılsana. Sesi de duymuyorum. Oyun sesini bir fazlaştırırım var ya. Acil nitroksin. Nitroksin ya da gerek yok lan. Böyle çıkar. Nitroksin bir zıplama özelliği veriyor. Çok güzel zıplama özelliği veriyor nitroksin. Ya oğlum. Bıktık ya. Heh, tamam. Şimdi buradan çıktık. Bir ekranı artık bir düzeltelim abi. Arkadan gidiyoruz yarım saattir. Bir de sütümüzü içelim abi. Şey yok, inek yok. Keçi sen bana süt veriyor musun? Keçi diyorum. Koyun süt ver lan. Koyun süt ver oğlum. Süt ver bak, bu da elmas kılıç. Oğlum bu da mı savurtuyordu? Bunu yeni gördüm. Bakın nasıl savurtuyor. Evet. Öldü. Neyse.
Şehrimizin tanıtımı bu kadar mıydı? Evet, bu kadardı. Ama ben size modları göstereyim. Evet. Bir yaratıcıya geçelim. Modları gösterelim. <clears throat> Aa, benim elim nerede? Elimi göstermiyor. Benim dürbünü göstermiyor lan. Aa, dürbünde takılı. Oğlum ne oluyor? Neyse. Modu gösterelim artık ya. Evet. Evet. Burada. Bunlar böyle abi. Bakın burası normal. Aşağıya inince işler kızışıyor. Bakalım bakalım. Aşağıya inince her şey modern şeyler var. Bütün hepsi modern. Sonra burada var. Evet, evet. Bu var. Bunlar. Bunlar falan filan var işte. Bunun mod işte. Şimdi olay burada. Burada Enderman eli var. Burada silahlar var. Buranın silahları. Magicon falan filan. Burada bir sürü silahımız var. Burada setler. İşte böyle abisi. Böyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim artık. Yarın gelişmeye başlayacağız. Şuralar. Allah'ım. Buraları yapacağız yarın. Buraların hepsini yapacağız yarın. Yarın çok iyi bir gün oldu. Neyse, hadi görüşürüz. Bye. Bye.